Şimdi şimdi sen okun. Tenin okşaya kadar e, narin, taşı derece kadar güçlü. Taşı derece kadar güçlüyse kağıt bu mu lan? Gücüm ve kaba kuvvetin yapamadığını dişlerimle yapabilirim. Anahtar bu mu? Bu anahtara yakın herhalde. Bu anahtar olabilir bak, aklımda yukarıdaki anahtar olabilir. Düşsem de canlı kalabilirim ama suya daldığımda can veririm. Su! Su suya dalırsa su yoğunla dağılır. Herhalde. Canlıyım almadan soluk. Ben köylüm kadar soğuk sanma susuzluk çekerim ama daima sıçarım. Ya bu mu lan yoksa su? Lan kafamı karıştırmayın. Bu galiba. Dişlerimle falan diyor, kaba kuvvet açamadan açarım diyor. Bu anahtar o zaman. Kağıt şimdi bu mu? Hah, bu kağıt bu. Kağıt bu. Kağıt yok burada. Almadık çünkü. Envanterinde her bir şey var tabi, doğrudur. Almadık bundan biz kağıdı. Yapımı bıraktık sadece. Bak kağıdı almamışız. Yaptık eminim. O zaman burada bir yerde. Sende mi kağıt? Yok. Sende mi kağıt? Yok. Sende mi? Yok. Sende kağıt aynen. Gel. Sen o sırada e, balık bir işle. Üç tane. Hah. Bu da oldu tamam. Böyle. Şimdi. Bok var da burada. Ne yapacaktım ben ya? Ne yapacaktım? Ha! Şunları bir etleri pişir abi. Bir tane varmış. Kraliyet çeliği de aklımdayken yapalım. Sonra harcarım ben bunları yoksa. Şunu da aldık tamam. Düzgün para verse bu var ya, full bununla kırarım ama. Para yaz veriyor abi adam. Söylesene ya. Niye kıvrandırıyorsun? Boşu boşuna. Bu diye bekle. Bu mu?
Bir dakika. Telini okşayacak kadar narin diyor. Taşı delecek kadar güçlü. Taşı delecek kadar güçlü. Okşayacak. Okşayacak. Çenem. Benim telimi okşayacak ve güçlü olacak. Taşı delecek kadar. Bu mu lan? Büyü mü yoksa? Ne taşı deliyor lan? Taşı kim delebilir? Kazma mı? Yok, narin diyor. Portakal suyu. Cam mı? Ne bileyim ben ya. Balık mıymış? Yapacağım. <laughs> Sen taşı nasıl deliyor ya? Taşı nasıl deliyor ben? Taşı nasıl deliyor ya? Taşı nasıl delebilir ya? Ya taşı nasıl delebilir ya balık? Ben burada hileyi seziyorum. Bir dakika, taş delen balık değilmiş. Taşı hangisi deliyor lan o zaman? Su. Anahtar. Kaut. Lan hiçbiri de. Neyse ne işte ya. Üf. Paramı da alırım giderim ben balığımı da almaya. Balık istiyorum. Balık ver bana. Dünya. Dünya bana balık ver. Önüm, önümü tıkama. Balık ver bana. Balık ver. Lan balık istiyorum. Balık. Lan balık. Heh. Teşekkürler. Ben gidiyorum. Zalim dünyadan ayrılıyorum. İç üzümümü de aldım. Bu arada lavanta değilmiş bu. <laughs> İç üzümüymüş. Lavanta yukarıda doğru. Taş denen balık değilmiş. Taş denen balık değilse. Şimdi bir daha okuyoruz. Balık hangisi? Gücüm ve kara kuvvetin yapamadığını dişlerimle yapabilirim diyor. Dişleri varmış. Kavak. Lan bu kesin anahtar ya. Kesin anahtar abi. Bu da kesin şey. Ya bu kesin kağıt. Sen o zaman abi. Bakayım. Balık gibi mi? Aman soluk. Ben iki ölüm kadar soğuk mutsuzluk çekerim. Daima su içerim demiş. Daima su içerim diyor oğlum burada. Tuhaf tuhaf işler. Bu da kayı dersin. Eyvallah. Göz geldi. Terraria lan bu. Bir dakika ya. Terraria gözü verdi adam. Terraria boss'u. Terraria. Hey. Ruh küresi verdi. Çok güzel.
Bunları da ver. Eyvallah. Sen bunu da ver. Teşekkür ederim. Sen de ver. Eyvallah. Yani bu kadar mıydı? Neyse aldım geri. Verilen mal geri alınmaz belki. Doğru. Ruh küresi. Şimdi kullandım. Sattım sandım ya, korktum. Ne alalım gençler? X P D almayacağız da. Şu üçünden seçin bakayım. Enerji mi olsun, can mı olsun? Can var gerçi. Enerjimiz hasar mı? Enerji mi hasar mı seçin. Can mı? Oğlum can mı yapalım lan? Can diyorsunuz ha? Hasar iyi de aslında. Hasar veya enerji. Gerçi enerji var. Can alalım o zaman. On kadar hasar diyen var. Enerji... Lan! Peki. <laughs> Bir doğru yolu bulun arkadaşlar. Can on sekize kadar çıkıyor ve en zor bosslar beş kart. beş kart gösteriyorsa can abi ben. Anka önemli bilgi verdi, ben direkt seçtim yani. <laughs> Anka dedi o, yani beş can ne ya? Ana. Bileydim direkt sormazdım bile yani. Neyse cam alalım. Cam yapalım. Cam yap abi. Şişe yap pardon. Şişe yap sen. Şişe lazım olur. Sen de cam yap. İki tane olsun bizim olsun demişler. Ne yapayım birader? Alayım mı aklını? Aldım aklını. Güzel. Şu küreyi bir test edelim. Bayağı sağlam ki. Oo bak bak bayağı veriyor, verimli. Bayağı çıkıyor baksanıza. Bayağı bayağı çıkıyor gençler bak. Hepsinden çıkıyor aşağı yukarı değil mi? Hatta hepsinden çıktı şu ana kadar. Lan altmış F P S yazıyor ama ben niye bazı otuza yirmiye falan düşüyormuş kesin. Neyse. Kraliyet çeliği aklıma gelmişken yapalım. Düz çelik hala işleniyor. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Usta işi eldiven falan diyor. Saldırı hızı diyor, artar diyor. Ama çok pahalı. Bu yok. Büyük çanta. Böcek var. Kraliyet kumaşı. Hmm. Hmm, birazcık sıkıntı. Abi hiçbir şey kalmadı. Şuradan bir şey yapabilir miyiz? Kraliyet küreği. Üh. Ok. Yok. Anahtar. Diken tuzağı. Salağa hasar verir diyor. Ha basacak salağa diyor. Biz de salak olduğumuz için basarız kesin değil mi? Şunu yapsın gençler, şey yapacağım. Altın altın işlemeye bırakacağım. Demir yapalım. Yani demiri işlemeye bırak. Şimdi vakit geldi gençler. Şurayı kıralım da gelmiş. Lan. Şurayı bir temizleyelim de. Vallahi içim karardı.
Şöyle bir buralarda. Burada bunları bir kıralım. X P'mizi de versin. Ya güzel. Şunu da alayım, lazım olur zamanın birinde. Neredesin? Neredesin lan? Zibidi. Heh. Lan. Lan bekle armut. Heh. Za. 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 Koydum mu oturturum. Ya. Sen beni hafife aldın. Sen de gel lan. Teşekkürler. Güzel. Bıldırcınları da alalım gençler. <laughs> Bıldırcın olmadığım farkında olmakla beraber. Merak etmeyin. O kadar aptal değilim. Kuş olduğunu biliyorum bıldırcın. Önüme gelen aldım. Su da, su da bitti. Su nasıl alıyorsun? Ha, tamam. Çok yer kapladığı için almayalım da. İyi miyiz? İyiyiz. Yemeğimizi yiyelim. Tamam, tam istediğim gibi. Orada envanter bo- boşalsın diye yaptım. Ok kullan para veriyor artı zindan. Mantıklı. Ok kullanmak mantıklı. Lan. Ha. Aa. Lan. Ters. Lan tersmiş bu. Lan kaldık. Aa, ittim. Çektim. Aa, çekiyor. Ha. Al. İttir ittir. Şuraya doğru. Ona. Neyse. Ne haber? Oğlum, oğlum, oğlum. Ne yapıyorsun lan? Zibidiye bak ya. Sağlam vuruyormuş ha. Zibidiyi gördünüz mü gençler? Nasıl da uyanık yani. Abi şuradan bir yemişe bakayım. Easy para. Ee, şimdi bu büyümemiş. Şuraya giremiyoruz. Sağ mı sol? Ben soldan girerim. Ee, buraya taş lazım. Şunu da kıralım. Para gelir. Ana! Şu neredesin?
Tamam. Böyle koyarlar. Şunları da kır. Güzel. Ya ben de kazmayı böyle istiyorum ya. Kazma ben böyle olsun kazma. Böyle altın falan böyle bayağı sağlam versin. Ama yok. Şöyle çekelim. Neyse. Ha şu an zaten etki ediyormuş. Aa, artık etmiyor. Aa. İşe yarıyor muydu lan? Bekle, bir şey açıyordu galiba. Sağa sola mı açıyor? Yok. Bir işe yaramıyor o zaman burada. Götürelim. Bu kapıyı açtı, bu da bunu açıyor. Soldan devam edelim. Hmm. Ha, sandık. Sandığa bir gidelim. Aa, burası açık değilmiş. Biraz burayı açmam için o zaman e, bir tane daha lazım. Hmm. O zaman şimdilik buraya değil şuraya gideceğiz. İlla vuracaksın yani. Lan! Seriye bağladı. Bir saldık. Bir şeyler denedik, olmadı. Bir saldık yani, bıraktık adamı, hemen hemen başladı. Hemen şımarmaya başladı. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle bir yaptık. Burada da şey yok, taş yok. Şöyle yukarı doğru kaydetsem olmayacak değil mi? Olmayacak. Sağdan git bakayım. Lan! Lan duruyor. Durun lan. Heh. Ana. Bu ne? Bu ne abi? Lan gelmiyor. Yer yok. Ee, okları sat. Ne aldım abi? Bu ne? Köz çiçeği. Hmm. Heh şöyle. Şu kaktüsleri de almış olalım gel gelmişken. Şöyle kıralım abi. Şimdi. Tamam. Tamam. Bir şey satalım. Abi bizde zaten zümrüt bayağı var. Satalım abi. Satalım. Satmayalım mı? Tamam, satmayalım. Yemek var mıdır? Yemek falan yok. O zaman kum çok çıkıyor, satalım. <laughs> Ee, kaktüs bayağı çıkıyor, satalım abi. Bana bırak.
Bunu da alalım da X P gelir. Şimdi yine sola çaktık. Böyle götürelim bakalım. Bunu açtık. Tamam. Şuradan soktuk. Bu da açıldı. Hmm. Şimdi buraya gitsin abi. Burada açacağım, açacağımız şeyi açalım. İki tane şey lazım diye bir tanesi. Sandık mandık veriyor. Onu bir yapalım. Şunu bir yapalım. Şöyle ittir abi. Acıktım, biraz balık ye. Köz çiçeği. Prensesin karnına koyacağım, koyacağımız şey. Önemliymiş demek ki. Ee, abi yukarıya götürebilirsin aslında. Simge abla nerede? Simge abla izliyordur. Odaklanmış izliyordur Simge. Geçtik. Parayı da pulu da aldık. Güzel. Simge bir şey yaz chat'e de görsünler o burada olduğunu. Şimdi burada değilmiş değil mi? Yok, burada burada. Bilemez Simge. Bir an diyecektim. Her sorduğumda gelir. Şimdi kabak etti falan derdim. Bir dakika. Yukarı gelirsin demiş. Yukarı gidelim. Şuradan. Şunu götür o zaman. Şuraya götüreceğiz aynen. Götürdük. Yukarı çıktı. Anam. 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 Bay bay. Köz çiçeği lazımdır. Alalım. Şunları da kıralım. Zümrüt de geldi. otuz seviye olduk, güzel. Burada alamıyoruz ama doğru. Zindandayken alamıyoruz. Şunu da kır abi direkt hızlıca ya. Eyvallah. Çıktık. Uuu para. Uuu. Yıldırım değneği. Düşmanları ve güç yapılarını çarpmak için kullan. Şimdi sokacağım size ha. Güzel. Güzel oldu.
<laughs> Müthişsin. Ay bu yaptığım e, yaptığım şey çok hoşuma gitti. İki kanat birleştirdim. Bakayım. Çok güzelmiş lan bu arada yaptığın şey gerçekten. Evet artık milletin aa miniye yapacağız. Çarpacağız artık. Satacaklarımızı sat, satalım. Satacaklarımızı. Ee, zümrüt çok çıkmıyor mu? <laughs> Yine aynı şey diyorum değil mi? Zümrüt çıkıyor ya. Satalım ya. Ee, ya bizde bayağı var aslında pelte. Pelteyi sat abi. Pelte çok lazım değil. Zaten istemediğin kadar var evde. Şimdi kaktüs sat. Şimdi bir şey deneyeceğim. Çarpma. Mesela. Yok öyle olmuyor. Burada bunu çarpsam açılır mı? Vallahi açılıyor. Güzel. Düşündüğüm gibiymiş. Ha, illa bir tane getireceğiz yani. Okey. Bir tanesini getirsek kafi o zaman. Tamam. Bir tanesini getirelim. Şöyle götür götür. Lan. Kayma. Açtık. Ee, ikisini de etki etti. Çok iyi lan. Ben beğendim. Üçün. Lan bir tanesi üçünü de etki ediyormuş. E şimdi. Tamam, diğerlerini de getirmemiz gerekiyor. <laughs> Diğerini de getirmemiz gerekiyormuş peki. Nerede? Yukarıda mıydı o? Delireceğim. Direceğim. İki tane lazım direceğim. A abi poke abi mesaj attım. Önemli bilgi. Ne attım mesaj bakayım. Abi bu arada zindanlarda gizli kapılar ve duvarlar gizli. Rastgele duvarları yıldırım deneyiyle saldırı atarak kapı var. Çok iyiymiş. Sağa sola o zaman vuracağım. Tamam, mantıklı, teşekkürler. Birazdan Unite. Az kaldı, bitecek zaten bu. Ben kaldım. Bir dakika, duvarlara vursak. Kapı çıkar mı? Çıktı.